Bugün eğlenceli, güzel bir yayın olsun.
A few moments later.
Mal, yemin ederim mal ya.
E, hoş buldum, hoş buldum.
Bazen bana gelir gider seni dert etmeler.
Sus lan! Duygusuz pezevenk! Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak. Böyle şarkı mı söylenir lan?
Yanıyorum, yanıyorum, Ah yanıyorum.
Yanıyorum.
Kaymaz mısın tarçınıma? Ver coşkuyu, kolonları inlesin.
Ulan ya biz bu hallere biz bu hallere düşecek insan mıydık Recep? Ölme ölme.
Sana acı bir gerçek söyleyeyim mi?
Hay anasını satayım ya.
Koş üzerine Recep.
Bravo. Oğlum sarsın.
Ya artık
Bakıyor. Bebeğim beni sarsmasan olmuyor muydu ya? Gidiyorum. Vurun ne olur. Yardım et.
Ne görecekler?
Ananı. Peki. Oğlum hadi vurun lan.
Deli ya.
Ne yapıyorsunuz kanka?
Zeyna.
Ben deliyim.
Recep ben burada bir kar- karakter olsaydım. Eğer hangisi olurdum?
Evet.
Women.
Çok dar.
Bana e, silah silah atmıyorsunuz bana. Bana silah
Azize de kendine bir uşak tut oğlum. Emir erin mi var amına koyayım?
atmıyorsunuz ama niye?
Param yok.
Param yok. Reco, gir Reco.
Ne görecekler?
Lan.
Gir Reco.
Koş ne koş.
Ya kaldır. Kaldır kaldır arkandayım. Kaldır kaldır. Kaldır kaldır. Kaldır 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 kaldır.
Kaldır, havalandır.
Kaldır lan kaldır.
Kaç kaç ben. Neon çok hareketli bir karakter bebek ya.
Yo yo.
Alacaksan al beni, sonra pişman olursun.
Ben kaçar.
Yat aşağı.
Lan lan lan.
Silah burada.
Hadi.
Ay,
Şerefsiz köpek.
Alçak puş!
İnşallah kaybedersiniz. Amin. İnşallah. Amin.
Niye kaybedeyim ya?
Lan sen salak mısın lan?
İnşallah.
Tövbe tövbe.
Sen dua mı ettin hocam?
Yarım saattir sen ne diyorsun ya?
He?
Nasıl?
Takım mal dolu mal.
Benim suçuma, ben evde televizyon izliyorum.
Ben çözdüm bu arada.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya?
Ya yapacağın işe tüküreyim. Kır şu duvarı be kardeşim ya.
Yapacağın duvarı sikeyim yıkılmış ya.
Ulti bitti.
Lan çözüyor adam, çözüyor.
Şu an çözmüyor.
Bana attın. Bravo.
Adam çözüyor.
Çözmüyor, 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 çözmüyor.
Bana geldi, bana yürüdü.
Ben o zaman değil ki Spike. Burada Berna. Öldüm.
Ben aslında yoğum. Yoğum.
Yavrum önündekini vursana önce, ne yapıyorsun?
Yere değmiyor.
Gözlerini kapatalım.
Var yakın.
Da kör at.
Bekle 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 sar.
Beni sarstı.
Birisi var.
Ay Allah'ını senin var ya.
Direkt almış.
Ya bak bak.
Ki nasıl vuruyor böyle ya?
Nasıl vuruyor böyle ya kanka? Nasıl vuruyor ya?
Ya düş.
Üstte ya.
Mermi yok. Ulan elmassın be adam. Dur ya.
Senin de mi F P S düşüyor ya?
Benim zeka düştü ya.
Ne görecekler? Şimdi
Ne? Ne? İsraf ya, yemin ederim israf.
Trap attı lan.
Aa burada burada.
Aynen aynen.
Aynen. Kaçtı? Ananın ki.
Ya of, gitgide düşüyorum ya.
Ayaklarım yere değmiyor.
Ah, Rabbim bana bir sistem verecekti de dağlardan inecek.
Yola çıkıyorum lan, dağlardan geleceğim. Şimdi yola çıkıyorum, dağları taşları aşacağım geleceğim.
Kır artık diyeyim.
Ya can ver be.
Sen buralara nereden girdin?
Aman aman. Pu, pu. Aman aman. Hayır.
Ya ya destekteyim ben abi.
Destek istiyorum sizden.
Nasıl yok?
Anam.
Yerleştirildi.
Ente ol. Bize bakayım.
Var değil.
O önünde. Uyan lan uyan.
Ya senin ben Mal, yemin ederim mal ya.
Ya solun solundaymış karakter da.
Şaka gibi bir oyun ya vallahi billahi.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Takılıyor ki.
Abi seni.
Vallahi takılıyor kanka, şimdi var ya monitörü paramparça edeceğim ya.
Abi nereye?
Olmuyor.
Ben otuz F P S'le elimden gelen en iyisini yaptığıma yemin dahi edebilirim dostum.